Günaydınlar. Vlog açılışımın güzel mekanı asansörden günaydın. Bugün Kurban Bayramı'nda bir gün geçireceğiz birlikte. İlk günü şimdi sabah namazından sonra, bayram namazından sonra kurbanı halletmeye gidiyoruz şu an. Elimde de karpuzumla beraber hemen arabaya yetişmem gerekiyor. Arkadaşlar, evet yetiştim. Şimdi biz geldik arkadaşlar. Sabahtan dayımlar hallettiler. Burada da etleri bölme işlemleri bir şeyler. Benim buraya geliş sebebim sadece çocuklara bakmak. Ben ete dokunamıyorum. Ben ete asla dokunamıyorum. Özellikle böyle kurban bayramlarında çok <laughs> yani hayır.
Dokunamıyorum ama yiyorum.
Yeme konusunda da şöyleyim, çok seçerek yerim eti. Kurban bayramları benim için o yüzden biraz şey geçiyor. Tam böyle harika harika geçiyor <laughs> diyemeyeceğim et konusunda. Şimdi geldik buraya. Onlar etleri istiflerken gideceğiz.
Burası yanlış olmasın.
Geldik. Şöyle. Çok az göstereceğim. Şöyle bir ortam. Yer böyle bakın arkadaşlar.
Burada
Evet, şimdi böyle bir yerdeyiz. Sizi aşağıya götüreceğim. Bahçeye götüreceğim. Bahçede kurbanı istifliyorlar diyeyim ben size. Şöyle çıkalım. Annemin terliklerini giyeceğim. Ayakkabı giymeye üşendim şu an. Bakın burası böyle. Burası ilk bahçe yeri. Burası şu şekilde. Böyle. Şimdi birlikte aşağıya iniyoruz arkadaşlar. İnelim. İnerken size göstereceğim babamların olduğu yeri de. İşte şu bahçe katındaki yerde hallediyorlar. Çok da çekmek istemiyorum böyle. Burada da neydi adı? Ah, dur ben varım. Bekle.
Abla dişi yok, dişi yok.
Tasmasını tak.
Beren blokta kaçtı.
Rıfkı yukarı.
Bekle bekle. Ha.
Yukarı. Yukarı.
Tabii koklasın çıkacak o. Beren blokta
Dur dur dur, dur.
Rıfkı yukarı.
Bana geliyor.
Abla ya dişi yok, dişi yok. Ne güzel gülüyor. Rıfkı yukarı. Dişi yok, dişi yok. Yukarı tamam. Yukarı çık.
Olsun, ben korktum. Şimdi kahvaltı yapıyorlar. Yapıyoruz.
Bektaş abi elimi yıkarsan çeşme açıyoruz.
Böyle.
Ay şuraya oturalım biz de.
El sallayın. Neyse çayı çektim. El sallayın.
Ne haber?
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Simit ister misin?
Şöyle bir simit daha getir Merve bana.
Ne yapıyorsun?
Benim için de var. Ben her gün çıkıyorum oraya.
Eray ben alamam seni oradan ama.
Bir ağacı da var.
Ne diyor?
Eray çıktı hatta. Kuzenim olur kendisi. Ben de sizin yanınıza alayım. Bak. Bir de yiyelim birlikte.
Ne diyor mu? He tamam işte ona karar verir büyüyünce ne boş ver o kadar yaşına.
Abimi gördün mü? Gitmiş arabada yatmış.
Annen sen al. Yo o peynirsiz bak.
Tamam.
Kapat kapat, ağlama, kapat onu.
Bu artık kal.
Arkadaşlar az önce size gösterdim. Yengelerim parmaklarını kestiler. İlk gaziler. Sonra Beren parmağını kesti. O da tırnağıyla birlikte kesmiş böyle. Gerçekten kurban bayramlarında böyle şeylere çok dikkat etmek gerekir. Allah'tan yengem yara bandı getirmiş ama sanırım yetmeyecek çünkü birine böyle iki tane falan bantladık. Gidip ben de bir yara bandı alacağım ama ondan önce biliyorsunuz kurban bayramlarının vazgeçilmezi kavurma yapılacak. İlk kurban etinden yapılıyor. Ya bilmiyorum. Bence güzel. Ben bayramları seviyorum ama kurban <laughs> bayramları çok benlik değil. Aşırı aşırı et sevmediğim için herhalde. Ama tabii ki kurbanın ilk kavurmasından yemek de nedir? Gelenektir. Şimdi arabada bizim tencere vardı. Onu alayım da kavurma için bana o görev verildi. Birlikte alalım. Bakın şimdi bak. <laughs> Tenceremizi aldım. Şimdi götüreceğim. Beren'e çok üzüldüm ya. Biraz ağladı falan elini kesmesine. O beni bir tık üzdü. Ben de bu arada şöyle ete çok dokunamadığım için şöyle bir durum vardır. Kurban bayramlarında et işi yapmayanlar diğer işleri yaparlar. <laughs> Bu bunun vazgeçilmez bir kuralıdır. Yani ayak işi, getir götür. İşte tam bir ofis boy, ofis boy değil ev boy diyebilirim. Beni duymadı herhalde.
Özlem abla getirdim, sana mı vereyim?
Şuraya geç.
Yağ var ya anne içinde.
Jel o jel. Köpek jeli.
Öyle mi?
Ya.
Kedilerin içinde var
Ya o.
Büyük, koca bir balkon yaptıracak. Neredeyse benim evim, diyorum ki Ramazan'a arsa diyorum, betonu diyorum, büyük at diyorum.
Böyle. Kuzi bu nasıl oldu?
O ne?
Karpuzu.
Kızarla kemik doğruyorduk.
Kemik sıçradı ve battı değil mi?
Yoğun bir şekilde.
Bir şeyin varsa getir şurada bir bıçağına.
Kemik sıçradı buraya geldi.
Kuzi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Gazanız mübarek olsun.
Vallahi ister dolap at, ister şey yap.
Kuzicim.
Gözü kalanın gözü çıksın.
Yani bir dolaba koyuyorum.
<laughs>
Bu hepimize iyi olur kadar sokak.
Dayım. O da dayım arkadaşlar. O da dayımın oğlu kuzenim.
Gözü kalanın gözü çıksın.
<laughs> Ya bir sus ya. Dayı el salla.
Bir bardak alabilir miyim ya?
Al.
Bir salıncak koy gittiğinde ben sana.
Bacım ben bir emekli olmam lazım önce.
Dayı ne zaman nasipse.
Valla normalde 14 sene 11 ay 25 gün var.
Hı. Aha aha. Koş Sultan koş oğlum.
15 sene var. Celal.
Evet şimdi sizi dayımla babamın yanına götüreceğim. Dayımla babamın yanına aha da götürüyorum. İkiniz burada niye oturuyorsunuz?
Kızım oralar ıslak. Kaya maya dikkat et yavrum.
Karpuz yiyorlarmış. Dayı keyfin bol olsun.
Teşekkür ederim.
Nerede? Orayı da çek.
YouTube'umdasın şu an.
Buradan hemen oraya dön.
Orada da semaver yapılıyor.
Dayın haşat oldu. 400 kilo dayın sırtından geçti.
Dayım sabah kurbanı getirdi.
Gece 3'te gittim, kurban yerinde yattım.
Ha.
Sabah kalktım, sabah namazına gittim. Yoğunlukta ulaşamam diye 8'de kurbanımızı kestik, aldık geldik.
Dayı ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Çaktım. Çak.
Var ol.
Bugün bayramın ilk günü aynı zamanda da babalar günü olduğu için biz de babama, dayımlara, kuzenimize falan dedik ki gül alalım. Yani gül hep annelere mi veriliyor dedik. Ve şu an Beren'le arabayla gideceğiz. <laughs> Alacağız. Gül, çiçek artık orada hoşumuza hangisi giderse. Deme canım. Arabanın içi pişmiş durumda.
Şimdi gidiyoruz. Allah'ım 2 dakika 2 gram yokuş çıktık. Yani nefes nefese kalıyoruz.
Çünkü sıcak ya. Şu aşağıdan
Aşırı. Yani bugün normalde yağmur yağması gerekmiyor muydu? Kurbanın ilk günü hep yağar. Çünkü kurbanın o şeyi gitsin diye.
yağacak yağacak.
Ama bugün yok, yağmadı. Sağdan geçersin bence. Çünkü zaten adam park etmiş.
Tabii canım. Da nasıl bir park?
O da yani yolun ortası.
Kanka şurası da var.
Babam asla öyle yolun ortasında niye park ediyorsunuz? Etmez misiniz? <laughs> Geçiş yapamıyoruz. Neyse. Ay nasıl koşuyorlar? Köpekler felaket koşuyor. Bizim bu kurbanı düzenlediğimiz, ayırdığımız, istiflediğimiz evde de iki tane köpek var. Biri Rıfkı, ötekisi de Alex. Onu biliyor musun <laughs> Alex?
Evet Alex.
Büyük olan Alex, o da aşırı var ya, ben size gösterdim de.
Rıfkı'yı yer.
Rıfkı tam anlamıyla Rıfkı şu. Adanalı'daki Marazali'nin köpeği vardı ya otoparktaki. Rıfkı tam olarak o arkadaşlar. Bu arada yanımızda para var mı?
Buradan mı döneceğiz? Var.
Aynen buradan. Dön dön dön.
Dön abi. Zaten karşı taraf ters yön.
Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk Bulvarı.
<laughs> Tüm adres verdi. Burayı keseceğim ya. Tüm adresi navigasyon söyledim.
Sen de bir taksan mı?
Orada görüşürüz.
Görür müsün anne gibi bizi döndürdü.
Şuradayız. Durduğumuz yerde.
Bana U dönüşü yaptırtıyor.
Evet gerçekten. Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin. İyi böyle aldık gidiyoruz.
Bu babamın.
Babası al.
Babamdan.
Oo, teşekkür ederim efendim.
Mehmet amca nerede?
Burada.
Mehmet amcan orada.
Onu göremiyorum.
Nereden aklınıza geldi be?
Mehmet amcası.
Babalar Günü. Mehmet amcacığım.
Ne yaptın?
Babalar Günün kutlu olsun.
Oo vay vay. Benimki hangisi?
Durun.
Vay yeğenlerim benim.
Dayılarımıza lütfen.
Anneleri almadık.
Annelere yok.
Çok teşekkür ederim.
Sadece anneanneme var.
Çok mutlu ettiniz beni yeğenlerim.
<laughs> Değil.
Ne demek?
Teşekkür ederim.
Dayı.
Teşekkür ederim.
Yasin abi babalar günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. İlk defa çiçek aldım hayatımda yani.
Ya dedik ki erkekler çiçek almadan.
Aynen verelim dedik. Şevket dayı bu da senin canım.
Vay.
Oo, teşekkür ediyorum.
Babalar günü kutlu olsun.
Aslı beni çek gel.
Hı.
Geldim.
Hayır, aldık onu.
Evet.
Bu da anneannem.
Ben bir dakika.
Anne seninkini değişelim tamam mı? Pembeyle beyazı.
Evet.
Bir dakika. Bir dakika. Ben de bu babalar günü hediyesini anneme
Ben bunu seninle değiştiririm.
Sana yaptım.
veriyorum.
Ya. Ama anneme çiçek almıştık. <laughs>
O da senin olsun.
Bu ben miyim?
Ha.
Evet.
Ama yenge de ben. Şimdi etlere kura çektiler. İki tane dayım. Ortadaki de yengem. Biz de burada yemek yendi. Böyle babam da oturuyor.
İçini iyi mi? Çok da ağam şanlı değil. Yok.
Köpek de çıkıyor.
Pansiyon tutacaksanız Mustafa'nın tanıdığı pansiyoncular var, arayın. Denizli ne? Denizde deniz yok, bir şey yok. Ha, Pamukkale. Denizli'den Pamukkale de annem birinde ayrı kesin.
Alanya'dan Antalya.
Böyle bir aile.
Evet anne, Harun tek başına Denizli'ye ve Antalya'ya gidiyor.
Bir ay yapacak adama gerek yok.
Haberi.
Züleyha abla. Züleyha abla. Görüşürüz. Artık YouTube'dasın. <laughs> Görüşürüz. Çak.
Evet buradayım. Fatih izliyorsan buradayım oğlum.
İçeriye.